Evet, iyi akşamlar. Akılmatik'te yine birlikteyiz. Öğrencilerimizden bugün kim var aramızda? Sema ve Fatih var. Kiminle egzersiz yapalım, kiminle egzersiz yapalım? Sema ile egzersiz yapalım. Semacığım hazır mısın?
Evet.
Evet. Şimdi Sema, sana birkaç tane zihinden soru sormak istiyorum.
Evet.
Evet. Hazırsın, başlayabilir miyiz? Geliyor soruların. yedi yüz sekiz
Evet.
Eksi altı yüz üç artı üç yüz dört artı yüz on bir
Evet.
artı dört yüz yirmi iki ve sonuç.
Evet. Sonuç dört yüz, ay dokuz yüz kırk iki.
Çok güzel. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Geliyor sorun, hazır mısın?
Evet.
Tamam. dokuz yüz seksen altı
Evet.
eksi yedi yüz altmış bir artı üç yüz yirmi üç eksi dört yüz kırk iki artı yüz yetmiş sekiz artı iki yüz yedi. Sonuç Sema?
dört yüz doksan bir.
Çok güzel. Tebrik ediyorum seni. Harikasın. Üçüncü soruya geçelim mi?
Evet.
Tamam, çok güzel. Geliyor sorun. yedi yüz otuz sekiz eksi altı yüz yirmi yedi artı dört yüz kırk dört artı iki yüz otuz dört artı yüz bir. Çok güzel. Sonuç Semacığım?
Sonuç sekiz yüz doksan.
Çok güzel. Hemen diğer sorumuza geçelim. Harikasın. üç yüz seksen sekiz eksi iki yüz otuz beş. Çok güzel. Artı dört yüz kırk altı eksi iki yüz seksen üç artı yüz yirmi dört. Evet. Sonuç Semacığım?
dört yüz kırk.
Çok güzel. Aferin. Şimdi sana bir abaküsle soru soralım. Geliyor. Hazır mısın?
Evet.
yedi bin sekiz yüz yirmi üç. Çok güzel. Artı dört bin yedi yüz yirmi beş. Çok güzel. Eksi on bir bin otuz iki. Çok güzel. Artı yirmi yedi bin dört yüz seksen üç. Evet. Evet. Çok güzel. Eksi üç bin dokuz yüz kırk iki.
kırk iki. kırk iki. Çok güzel. Artı yüz dört bin dokuz yüz otuz bir. Çok güzel, evet. yüz dört bin dokuz yüz otuz bir. Evet, sonucu oku bize Sema.
yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen sekiz.
Bir kere daha bak lütfen.
yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen sekiz.
Tebrik ediyorum seni. Çok güzel. Alkışlar. <laughs> Çok heyecanlandın. Çok güzel.